Baba mesleğine geçtim. Büyük bir şaşkınlık içerisindeyim.
Çok mutluyum, çok güzel bir şey. Kadınların her alanda olması bizim için çok büyük bir mutluluk.
Bu yeni otobüsleri sakın ha sakın siz kadın şoförler bırakmayın. Yok, bırakmıyoruz. Tamam. Bırakmayacağız.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi güvenli ve konforlu ulaşımı sağlamak ve ulaşım alanındaki sorunları çözmek amacıyla filosuna kırk dokuz yeni otobüs kattı. Yeni otobüslerle birlikte on iki kadın şoför kentte toplu ulaşımda göreve başlayacak. Diyarbakır'da yollar artık kadın şoförlere emanet. Kentte kadınların şoför olması ulaşımda neyi değiştirecek?
Yani şöyle söyleyeyim, zaten bir laf vardır, kadının elinin değdiği her yer güzelleşir diye. Şehrimizdeki e, trafik sıkıntısı, ondan sonra e, insanların birbirine yaklaşımı bir kadın e, direksiyon başında olduğu için daha kibar bir hal alacak. on iki metrelik bir otobüsü sürmek gerçekten zor ve biz o zoru başardığımızı herkese göstermek istiyoruz. E, yapmak isteyen herkese de örnek olmak istiyoruz.
Belediyenin böyle bir proje açmış olması öncelikle beni çok mutlu etti. Kadını bu alanda görünür kılmaları bizim için çok kıymetli öncelikle. kırk günlük bir eğitim gördük. Eğitim de bizim için çok kıymetliydi. Burada da eğitimcilerimiz e, bizlere gerekli özeni gösterdiler. Şu anda buradayız. Bunun için çok mutluyuz. Kadını e, görünebileceği her alanda görmek bizi mutlu ediyor. Bizler de diğer kadınlara örnek olacağımızı düşünüyoruz.
Sizi tanıyalım. Nasıl başladınız? Nereden duydunuz şoför alımını?
Sosyal medyada denk geldim. Denk geldikten sonra başvuru yapmak istedim. Hani büyük bir şok yaşadım dönüşü alınca. Onun heyecanıyla şu anda buradayım. Hala da şaşkınlık içerisindeyim.
Daha önce ne iş yapıyordunuz?
Daha önce özel sektörde muhasebe departmanında çalışıyordum. Ee, şimdi de buradayım. Baba mesleğine geçtim. Büyük bir şaşkınlık içerisindeyim.
Peki kentte kadın şoförlerin olması ulaşımda neyi değiştirecek? Biliyoruz ki ulaşım alanında büyük problemler yaşanıyor ve kadınların daha az bu alanda çalıştığı bir alan. Sizinle birlikte kentte ne değişecek ulaşımda?
Bence en büyük şey empati. Çünkü kadınların empati kurma oranı çok daha yüksek.
Yani biz biraz daha e, her yaşa, her kesime daha anlayışla yaklaşabilecek de insanlarız. Zoru başaran insanlarız. Bence e, artacak sayımız ve bu bizim için büyük bir gurur olacak.
Kadınların her alanda olması bizim için çok büyük bir mutluluk. Kadınların her alanda olduğunu desteklemek ve kadınlara e, bir özgüven ya da bir emsal olarak e, gelebileceğimi düşündüm ve kadınların artık her alanda özgür bir şekilde çalışabileceğini düşünüyorum.
Her gün belediyenin önünden geçiyordum. Billboardlarda gördüm yazıyı. Gördüğümde ben bu işi yaparım dedim. Daha sonrasında başvuru süreci başladı. Onları takip ettik. Mülakatlara çağrıldık. Çok da güzel oldu. Mülakatlarımız, eğitim sürecimiz çok güzel geçti. Kadın şoför kaptanlar olarak bize bu desteği sağlayan Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlarına teşekkür ederiz. Eğitim sürecinde e, hocalarımıza çok teşekkür ederiz. Hepsinin emeği çok fazla.
Biz bütün tabuları yıkmak için buradayız. Biz kadınlar her alanda var olmak istiyoruz. Bu alanlarda direnmek zorunda kalıyoruz. Bizim yapacağımız iş bile etrafımızdakileri ikna etme çabasındayız ve biz bu algıyı yıkmak için buradayız. Kadınlara e, örnek olmak istiyoruz.